Herkese merhaba arkadaşlar, Justerini ben. Şimdi yeni bir oyun modu gelmiş. Üçlü çekilişli oyun modunda oyunumuzu oynayacağız. Ancak deneysel bir iş yapacağız. Her zaman en sağdakini seçiyorum. Evet, havadan ayda tüh. Keşke her zaman en soldakini seçseydik. Neyse bakalım da gelir elbet bir şeyler. Evet, saldıracak. Sadece barbarım var şu anda. Tamam, bir de prensim oldu. Başlayalım bakalım. Her zaman en sağdakini seçtik. Kazanırsam en soldakini seçerim. Şöyle bir yaldır yaldır başlayalım. Ben severim hızlı, biliyorsunuz. Evet. Tamam, bir kere vurduk. Olsun. Olsun olsun. Hadi gidiyorum ben. Hoşçakalın. Bir görelim. Kağıtlarını görelim arkadaşın. Nedir ne değildir. Tamam. Benim barbarlara biraz sıkıntı yaratıyor galiba bu arkadaşa. Barbarları sağlam kullanmak lazım. Bakalım diğer kartlarını da görmek gerekiyor gerçi. Şu mezarlığımızı bir atalım. Bakalım havadan bir kartı. Bunu mu attı yine bu? Şunu da şöyle bir indirmeye gayret edeyim. Heh. Hiçbir işe yaramadı. Harika. Tamam, bekleyelim. Beklemedeyiz. Şarjımızı dolduralım. Sakinliğimizi koruyalım. Hop, sakinliğimizi koruduk. Korumaya devam edelim. Totalde öndeyim galiba. Vallahi öndeyim. Arkadan. Biz de arkadan başlayalım o zaman. Yanaşın bakalım. Bomba da geride kaldı ya. Tamam, iyi iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Büyücüm de vurur benim oraya. Bir partide büyücüm vurur. Aynen, tamam. İyi, her zaman sağdakileri seçmek bir noktada işimize yaradı. Sağdan da bir yoklama çekelim. Kafa karıştıralım, kafa. İyi, o kaleyi de acı kaldı. Tamam. Benim barbarlar bu arkadaş sıkıntı yaratıyor ya. Tekrar bir atalım bunu. Şarjımız bu kez hızlı doğru dolacak. Aa, ikisini bir denk getirirdim ben onların ya. Bir ufak sıkıntılı gelebilir ama aşarız aşarız. Çok bir şey olmaz, sanmıyorum bir şey olacağını. Tamam. Çok fark etmez ya.
Ben bu arkadaşı sıkıntı veririm ya. Tamam, gayet yolunda. İşler yolunda arkadaşlar. İşlerimiz yolunda. Tamam, sakinliğimizi koruyalım. Bir savunalım, ne olur ne olmaz. Şu arkadaşı şöyle de çekelim. Gel bakalım buraya. Tamam, bu iş bitti. Oldu, tuttu. Her zaman sağdakini aldık, tuttu. Devam. Bakalım, sağdan seçmeye devam. Gerçi kazanırsam soldan dedim. Şimdi sola geçiyorum. Evet, hemen hız kesmeden başlayalım direkt yeni oyunumuza. Soldan devam. Hayda. Saldıracak bir şeyler gelirse sola çok iyi olacak. Bir tane büyük bir şey. Bu ne oğlum ya? Neyse bakalım, o elektro bende ya. Antisi karşıda çarpma da bende. Antisi olmayabilir onun karşıda. Anca iskelet ordusu falan olursa onda da çarpmayla yerim onu ben. Çok sorun olacağını düşünmüyorum. Arkadaş satranç gibi oynuyor oyunu, görüyor musunuz? Haydi bakalım. Bu kez sakin gitmeyi planlıyorum. Dolar da olmaz, biz başlayalım. Kader utansın. Oynamayanlar utansın. Elektromuz var burada. Ya ikisini oturturdum ya. Kötü oldu. Kötü oldu arkadaşlar. Bunun ya ufağı var, iskelet ordusu var. Ya da havadan bir... Aynen, tam tahmin ettiğim gibi. Tamam, olur bir şeyler ama. Dur bakalım. Tamam, iyi oldu. Çaktı. Gayet güzel oldu. Çok savunabilecek bir şey yok galiba. Gerçi birkaç kartını gördük ama henüz. Benim daha yıldırımım var. İhtiyaç halinde bu arkadaşı oyuna dahil edeceğim. Ama bir süre göstermeyi düşünmüyorum yıldırımı. Benim elim döndü. Ya nasıl yapsak? Çaksam mı yıldırımı ya? Biz bir saldırmaya gidelim ya arkadaşlar. Arkasında kal lütfen. Tamam. Ah, kötü oldu bu iş. Kötü oldu bu iş. Onu da çak bir tane. Çak oğlum ona bir tane. Thank you very much. Ben şu arkadaşı öldüreceğim ya. Son saniyeyi verdi de gitti adam, görüyor musun? Bak yenisini kurdu. Namussuz. Boş döndük bu ataktan. Bir bile vuramadık sola.
Ya o ufaklık biraz dert oluyor başıma. Dur bakalım, hızlandı olur bir şeyler. Tamam. Bir savunalım. Bu arkadaşı bir saldırı değil savunmada kullanalım. Kıvılcımı. Bakalım, beklemedeyiz. Dur bakalım. Aşabileceğiz mi? Çok aşabilecek gibi gözükmüyoruz arkadaşlar biz bu hata. Şu arkadakini dahil et. Aa, işler çok kötü oldu işler. İşler kötü oldu işler. Bakalım. Saldırın aslanlarım. Tamam, çaktık bir tane. Dolar mısın sen? Yanaşın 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 yanaşın. Bir sakin ol, bir sakin ol. İkisini bir alırdık be. Adam solu coşturdu solu. Sağı pardon. Sağım solum karıştı anasını satayım birbirine. Biz sola almayı oynayalım bakalım nasıl olacak işler. Arkadaşlar sıkıntı mevcut. Sıkıntımız mevcut. Burayı kurtaracağız da solu vereceğiz ya. Tabii. Demek ki soldan <laughs> gitmemek lazımmış. Sağdan gitmek lazımmış. Bir de balıkçı atıyor bana. Oynuyorum oğlum sizle. Bir de ortadan deneyelim bakalım. Sürekli ortaya alalım. Şu ana kadar sadece sürekli sağa alınca kazandık. Tüh. Solda minyonlar vardı. Benim adımım o minyonlar. Arkadaş ben bu iksir vericiyi de pek sevmem ama. Neyse oynayacağız. 4.1 iksir ortalamamız var. Yani çok seri dönen bir deste değil elimdeki. Ama tabii çok yavaş da değil. <clears throat> Hiç böyle bir dev mev bir şeyle oynama şansım olmadı ya. Hadi be kardeşim, seç sen de oyunumuza bakalım. Başlasın bakalım mücadele. Bir sakin olalım. Ya da kuralım gitsin evi ya. Bir görelim neyi varmış. Zehri olabilir. İki elde bu kart bana bela oldu. Anam elimiz dolmuş, hiç söylemiyorsunuz arkadaşlar ya. Şöyle tutarız belki biz bunu. Yavaşlatırız yavaşlatırız, çok bir sorun olmaz. Sakinliğimizi bir koruyalım. Bir saniye alalım baba. Şuradan. Sola acık o arkadaşlar da parçalar solu. Güzel. Hoppa. Kendimize dikkat edelim.
Olur olur. Aşılır aşılır. Problem değil. Haydi bakalım. Beklemedeyiz. Benim okçular orayı ufak ufak inceltir diyecektim. Koydu. Olur, saniye harcadı. Biz de koyalım bakalım. Hemen koşalım bir de ardından. Oynasın kartını, belki yakında yakalarız buraya. Ha, böyle bir hareket yaptı bu kardeş. Ben bu arkadaşı öldüreceğim ya. Sıkmadan öldüreceğim vallahi bak. Sıkmadan öldürdüm kardeşi. Mecbursun kardeşim bana şimdi bir şeyler. Ben seni tutacağım yine. Bir şöyle yapacağım. Bu seni paklar gibi geliyor bana. Az önce bana yapılan aynısını yap. Bak, sana yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yap demişler. Benim bu sağ ne yaptı da bunları öldürdü beni bu kadar ya? Ben devam. Devam, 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 devam. Her şey gayet yolunda şu an için. Tamam. Gayet hoş, gayet hoş, gayet hoş. Tamam, yedim seni kardeş. Seni yedim şimdi. Şimdi yedim koçum seni. Lan oğlum nereye gidiyorsunuz? Lan sola gitsenize kardeşler. Anam kaleye vuramadık. Allah'ım ya Rabbim, şanssızlık mı desek, bahtsızlık mı desek, biraz mallık mı desek bilemedim. Daha bundan atmayacağım. İksir ihtiyacım yok. Zaten olaylar hızlandı. Benim nezdimde. Ben solu böyle ince ince alırım arkadaşlar. İnce ince alırım solu. Sağa geldik. O çiçek oldu. Çiçek çiçek. Savunalım, savunalım, savunalım. Şöyle, şöyle ve şöyle yaptığımız zaman hiçbir problemimiz kalmaz. Bitti. Hop. No problemo. Tık. Ama ortayı kazandık. Sağı kazandık. Ortadan alınca kazandık. Sağdan alınca kazandık. Solda içim kaldı. Bir de hep solu seçeceğim. Bir de öyle kazanacağım. Bu da böyle bir etkinlik olmuş olsun. Ne yaptık? 3'te 2 yaptık. Soldan devam bakalım. Ne çıktığının hiçbir önemi yok. Bu kez bana geldi, görüyor musun? Pek sevmedim aslında eli ama bakacağız. Denk getireceğiz. Ayarlayacağız işlere. Yani kartlarının güzelliği tabii ki önemli ama senin adamı yakalaman, ona karşı verdiğin cevaplar, kartların antilerini bilmek. Tabii bunlar da oyuncuyu oyuncu yapıyor. Ben bir koşayım. Bir koşayım. Beni bilirsiniz arkadaşlar. Ben böyleyim. Ben koşarım.
Adamlar da beni iter. Hep bundan kaybediyorum. Hep bu aceleci tavrımdan kaybediyorum. Ne yapacağız abi? Şöyle yapalım abi. Sen bir gel buraya. Anam o adamı ortaya alamadık ya lan. Haydi mi gidin bakalım. Beklemedeyiz. Evet, ufak sıkıntılarımız mevcut. Bir sakin olun. Bir sakin olun. Yetişsin şu. Sakin olun bir. Yetişmedi. Hoppala ve de cuppala. O da olur. Bir çaktık iyi kötü. Bakma sen ya. Oradan mis gibi can aldık ya. İyi denk geldi vallahi adam. Bir de hızlandırırsaymışım kaleye alırmışız lan. Tamam abi. Sıkıntımız yok. Şu arkadaşı şöyle atacağım ben ya. Oradan bir yolumuza bakalım. Bu kez aldım seni ortaya koçum. Kaleye de vurursa meselemiz ortadan kalkmış olur. Çok güzel iş yaptın be kardeşim. Ne güzel iş yaptın be kardeş. Kaç lan. Helal lan sana. Koçum benim be yiğidim. Mis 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 mis. Valla bu elle ben bu kaleyi ve bu oyunu nasıl alıyorum şaşıyorum. Ama sanırım arkadaş da veda etti diyecektim. Etmemiş. Şimdi şöyle yapacağım. Sağdan yüklenmeye devam edeceğim. Mecburuz arkadaşlar bu tarz hareketlere. Lan oğlum nereye götürüyorsun onu? Allah Allah. Olacak olan bu. Allah Allah. Tamam, çok bir sıkıntımız olmayacak gibi ya. Şuradan ufak bir dikkat dağıtalım. Tamam. Sağ komple kayınca bu arkadaşların dikkatleri. Biz de biraz daha rahatladık. Şimdi şu arkadaşı herkesi bir öldürün. Ben bu arkadaşı bir seveyim. Gel bakalım böyle az da bir iteyim ben seni. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Soldan da kazandık. Haydi bakalım.